Peki o zaman bir final yolu yapalım mı beraber? Ee, şöyle hem eşleşmeleri e, derlemiş olalım.
Yakacağım bizi.
Tekrar hatırlatmış olalım.
Bu Cüneyt, bu Cüneyt'in işleri mi bunlar, senin işlerin mi?
Canım beraber düşünüyoruz işte. Ee, bu yolda gidelim diyoruz. Senin de tahminlerin e, kıymetli.
Peki.
Erman'la başlayalım. Erman Özgür'ün.
O kadar kıymetli olsa hani iddia programı yapardım. Daha kolay olurdu.
Yok canım yani.
O kadar kıymetli değil.
Tahmin yapacağız. Ekrana da getirelim. Ee, Erman da söyledikçe yazalım. Ee, bracket dedikleri bizim ağaç dediğimiz, ağaç diyoruz değil mi buna? Ya da final yolu dediğimiz yere geldik. Evet Erman. Hollanda mı Amerika mı?
Amerika.
Oradan Amerika çıkar diyorsun yani.
Evet.
Hollanda yeler diyorsun.
Evet.
Aa. Peki Arjantin mi Avustralya mı?
Arjantin.
Peki e, Amerika mı Arjantin mi?
Aşağıya inmeyeceğim mi?
Aşağı mı inelim yoksa öbür tarafa mı gidelim?
Yok, nasıl istersen. Arjantin.
Aşağı inelim. Peki.
Aşağı inelim.
Tamam. Japonya mı Hırvatistan mı?
Japonya.
Sürprizlerle gidiyor sevgili Erman Özgür.
Evet.
Brezilya mı Güney Kore mi?
Brezilya.
Aa, Güney Kore demedi.
Yok, o kadar diyemeyeceğim.
<laughs> Peki e, Amerika mı Arjantin mi?
Arjantin.
Arjantin dedi. Arjantin'i yani sen e, ne yapıyorsun burada? Yarı final oynatıyorsun.
Arjantin'le Brezilya'yı yarı final oynatıyorum.
Brezilya'ya. E, Japonya mı Brezilya mı? Brezilya dedi.
Brezilya dedim.
Peki Arjantin mi Brezilya mı?
Brezilya.
Brezilya'yı finale çıkardı. Geçelim öbür tarafa.
Geçelim.
Evet.
İngiltere.
İngiltere.
Fransa.
İngiltere, Fransa.
İşte bu zor biraz.
Niye zor ya? İspanya değil mi? Fas mı?
O zor bence.
Aa.
Evet.
Evet, ters gelebilir.
İspanya. Ya burada pek sürpriz görmüyorum ben kendi adıma.
Peki. Portekiz mi İsviçre mi?
Bu da zor.
Burada yalnız Sırbistan çıksa çok enteresan bir eşleşme olurdu.
Evet.
Çünkü e, onları dünya, ya Portekiz Dünya Kupası'ndan eden, bizimle playoff oynamasına sebep olan galibiyeti almıştı biliyorsun Sırbistan. Portekiz karşısında.
İntikam maçı mı olurdu diyorsun?
Yani değişik bir rövanş olurdu. Portekiz mi, İsviçre mi?
Portekiz.
Portekiz. Peki İngiltere mi, Fransa mı?
Erken final bu.
Evet.
Benim gözümde olur. İngiltere.
Peki İspanya mı, Portekiz mi?
İspanya.
Finale kim çıkar?
İngiltere. Kupayı kim alır diye de soracaksın mı?
Finale de ee, onu da hadi sorayım.
İngiltere.
İngiltere'yi Bu Dünya Kupası'nda.
Evet.
İngiltere.
Ben favorim İngiltere şu anda. Ne oldu ya? Niye gülüyor bu?
<laughs> Espriyi anlamadın sen. Peki e, İngiltere ile Brezilya final oynadı. İngiltere'yi kazandırdı.
Ben Fransa-İngiltere eşleşmesini öngördüm.
Hı hı.
O eşleşmenin galibi alır diyorum.
Peki. O zaman ben de bir final yolu yapayım mı?
Yapsana.
Ben de İngiltere Brezilya deyip İngiltere <laughs> alır diye.
Öyle demezsin sen. Sen İngiliz, İngilizlere pek inanmıyorsun.
Peki. Yok yok ben e, turnuvanın başında İngiltere Arjantin final beklentim vardı. Bakalım şimdi ne çıkacak. E, arkadaşlarımız hazır olduğunda ben de hemen hızlıca söyleyeyim. E, ben buradan Hollanda'nın tur atlayacağını düşünüyorum. Arjantin Avustralya eşleşmesinde Arjantin'in tur atlayacağı düşüncesindeyim. E, Hırvatistan'ın dengeli bir takım olduğunu görüyorum. E, her ne kadar Japonya karşısında topa sahip olsalar da Japonya'nın o hızlı ataklarına bir çözüm bulabilecekleri düşüncesindeyim. Hırvatistan buradan tur atlar. Brezilya'da Güney Kore'yi eler ve Brezilya tur atlar. Çok mu hızlı gittim? Evet. Yani ne dedik burada?
Hırvatistan ve Brezilya dedim.
Hırvatistan, diğer taraftan da Brezilya. Evet, Brezilya Güney Kore'yi eleyeceğini, yani rahat edeceğini düşünüyorum ama bu da kayıtlara geçiyor. Hollanda Arjantin <laughs> eşleşmesinde de Arjantin'in tur atlayacağı düşüncesindeyim. Bir yarı final görürüz burada. Ee, diğer tarafta da Brezilya'nın tur atlayıp Arjantin'le yarı finalde karşılaşacağı düşüncesindeyim. Burada da Arjantin'in artık iyice turnuvaya e, ısınıp finale çıkacağı düşüncesindeyim.
Isındığını düşünüyorsun.
Yani Arjantin bana kalırsa burada finale çıkacak takım bu eşleşmede.
Tamam. Bir Messi Ronaldo finali istiyorsun gibi. Sen böyle hikayeleri seviyorsun. Sende var bunlar, biliyor musun?
E, tabii canım, yani severim de e, bakalım oradan kim çıkacak. E, Senegal'de beklentimin üstünde bir performans ortaya koydu. İngiltere buradan e, tur atlayarak çıkacaktır ama Senegal'de gerçekten takdirimi kazandı. Onu net olarak söyleyeyim. Mane'nin yokluğunda da e, burada iyi bir performans ortaya koyduklarını düşünüyorum.
Büyücüler işe yaramadı galiba, değil mi?
<laughs> Olmadı.
<laughs> Olmadı.
Polonya'nın şu gruptan çıkmasını ben de bir futbol sever olarak kendime yediremiyorum. Çok açık ve net bir favori Fransa bence.
Evet.
Polonya karşısında. Ee, burada Fransızların tur atlayacağı düşüncesindeyim. Ee, Fas hani zamanında Gana'nın, zamanında Uruguay'ın e, bizim iki bin ikide yaptığımız gibi aslında buralardan çıkabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Ee, Ya burada ben Fas'ın İspanya karşısında tur atlayacağı düşüncesindeyim.
İlk sürprizin bu senin. Başka da görmedim.
Evet, ilk sürprizim.
Tek sürprizin olacak galiba.
Ya buradan Fas çıkacak bence. E, Portekiz'de İsviçre'yi eleyecek. Burada hatta böyle maç uzatmalara, penaltılara gidebilir. Öyle bir beklentim var. Onu söyleyeyim.
Bundan sonra hep kontrollü maçlar zaten.
Evet. İngiltere-Fransa eşleşmesi, sana katılıyorum.
Erken final.
Final niteliğinde bir eşleşme. Ee, çok zor burada tahmin gerçekten de. Yani İngiltere burada hani gönlümden geçeni söyleyeyim, İngiltere olur. İngiltere-Fransa eşleşmesinde İngiltere'nin tur atlamasını isterim.
Şu ana kadar Dünya Kupası'nın en iyi oyuncusu kim sana göre?
Şu ana kadar.
Evet.
Şu ana kadar. Şu ana kadar. Ben Mbappe'yi sayarım.
Mbappe. Ben de Tümer abi çünkü bir sordu ne dersin dedi.
Evet.
Dedim bence Mbappe abi.
Mbappe. Yani şu ana kadar fark yaratan.
Yani bu sürpriz değil.
Evet.
Oyuna sonradan girdiği anda bile hani en son maçta yaptığı işler inanılmazdı ya.
Evet. Bu arada Ronaldo'yu da es geçmeyelim. Bence Ronaldo da iyi bir performans ortaya koyuyor. Bugün her ne kadar onu sergileyemese de Portekiz-Fas eşleşmesinde de Portekiz'in ben burada tur atlayacağı düşüncesindeyim. Ama Fas da bu turu geçerse şaşırmam. Ve e, finalde de İngiltere'nin olacağını düşünüyorum. Yani İngiltere-Arjantin final tahminim turnuvanın başında olduğu gibi bugün de geçerli.
Sen kime Brezilya'yı eledin ya?
Arjantin eledi.
Ha. Tamam. Arjantin Brezilya'yı oynattın yani.
Evet.
Güzel.
Yani sen İngiltere, Brezilya dedin. Ben İngiltere, Arjantin dedim. Bakalım. Bekleyip göreceğiz.